Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulması gerektiğini söyledi. Yeni anayasa ile ilgili bayram sonrasında Türkiye'yi geleceğe hazırlayacak bir çalışmanın başlamasını arzuluyoruz diye konuştu. Bahçeli, terörsüz Türkiye hedefi hakkında da değerlendirmelerde bulundu. Bütün siyasi partiler süreci kucaklamalı ifadesini kullandı.
Darbeler anayasası yok edilmeli, milli iradeye dayalı siyasi partilerin hepsinin düşüncesi alınarak bir kurucu anayasa anlayışı içerisinde yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu kabullenilmelidir.
Yeni anayasa çağrısını Kurban Bayramı'nın ilk gününde bu ifadelerle dile getirdi. Bayram sonrasında Türkiye'yi geleceğe hazırlayacak bir çalışmanın başlamasını arzuluyoruz dedi. Sözü terörsüz Türkiye sürecine getirdi.
Bugünkü bayram geçmiş dönemlerde yaşanan acılı ve Türkiye'yi karanlığa sürükleyen dönemlerin çok ötesinde önemli bir bayram olarak kabul edilmeli. Bütün siyasi partilerimiz, siyasi partilerin değerli yöneticileri böyle bir süreci kucaklamalı.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, MHP'nin kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in kabrini ziyareti sonrasında yaptı bu açıklamaları. Bahçeli önce Türkeş'in kabrine karanfil bıraktı, ardından dua etti. Sonrasında basın mensuplarına gündeme dair önemli değerlendirmelerde bulundu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in İstanbul'daki sözlerine tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli yöneticilerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensuplarına Saraçhane'den çıkıp Ankara yolunda Atatürk'ün izinde gitmelerini tavsiye ediyor. Bu sokaklarda taslara gerek yok, akla ihtiyaç vardır. Türkiye'nin huzura, barışa, istikrara ihtiyacı vardır.